Kaç paket?
Yakup koltuk koltuk altın çok kötü kokuyordur senin hep.
Kaç ee, iyileşsin. Kaç paket et indirim ya?
Bekle. Lan düştüm. Suya düştüm.
Suya düştü çocuk. Dayan.
Çalışıyor mu ki?
Dayan kardeşim. Seni kurtarmaya geliyor. Evet. Benim yüzmem yok, idare edin onu.
Tamam gel tekneye bin. Bombası atılıyor. Oğlum ben yere düştüm. E, tamam.
Gördüm o maymunu.
Öldü.
Oh son anda.
Lan mermisi yok.
Son anda. Kutlama var, kutlama. Kutlama var.
Koklama yok öyle ya. Sakin ol. Yok öyle ya. Sakin ol.
Ya beni iyileştir. Ya beni iyileştir. Erhan beni iyileştir. On bir tane. La. <laughs> O kim lan?
Dallama gidiyor öyle. Dallamaya sıkacağım.
Ha, ha tamam be. O mahlukun eşyalarını ben alacağım ha, haberiniz olsun. Aa gelin gelin. Tek.
Maymun var. Buna sıkın. Geliyor bu tarafa geliyor öyle. Aa burada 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 bak bak. İçeri tarafta silah milah alıyor. Çabuk sık, silah alıyor keriz. Kafasına. Oley. Bir tane daha koy, ölmedi. Öbür tarafa geçti keriz.
Vurdum.
Hilal kanka yerde geziyor. Shit kahorası mahluk.
Arkadaşı da geldi. Arkadaşı da geldi.
Oğlum bak beni sinir etmeyin. Oğlum ben gördüm adamı.
Aha solda solda. Solda Yakup.
Ben gördüm, tam merak etme.
Arkanda geliyor bak. Ya lootlamayın benim eşyalarımı.
Lootlar lootlar zaten ölmüş.
Kurtarın bizi.
Rahmet eylesin oğlum.
Kurtarabilirler şu an bizi. Kurtarın bizi.
Çipi alacağım.
Kurtar.
Abi.
Çatıda çatıda.
Bunun çatısı değil mi? Buranın. Bunun tepesine çıkayım da öyle çatıdan buna.
Hayır dur çıkma.
Keleşle tarayayım oğlum onu ben.
Dur çıkma. Oo hayret. Ne bura?
Ne oldu? Demin tek atan tüfek vardı öyle, ne yapayım ben? Kime sıkıyordu? Aa orada biri geliyor öyle.
Ne tarafta?
İşaretlediğim yere bak senin. O tarafta bak bir tane mal geliyor öyle. Tam mal o yani.
Bakayım. Bir.
Aa gittiğin yönde dostum. İndirdim galiba.
Evet indirdim.
Onun işini bitir ya, poposuna falan şaplak at. Ha sık sık acıma. Merhamet yok. O bir mal daha geliyor kanka. Şu binanın içine. Şu işaretlediğim yere. Aa çıktı. <laughs> Şu binaya gir içinde, onu ben şey ettim. Yerde sürünüyor. Şunu da işini bitir kanka. Şurada bir mal var kral. Kral koş koş, şurada bir mal var. Bak şu işaretlediğim binada. kırk nolu bina. İçinde geziyor. O kerizi de işini bitir dostum. Ben onu düşürdüm yere. O değil. Abiden daha ötedeki. Abi bunun içinde. Hah abi orada.
Nereye gitti lan?
Motorla biri geliyor. Sürüne sürüne gitmişti. Biri motorla geliyor oli. Motosiklet sesi duydum la.
Yok.
Yok ça. Oha.
Aa beni S K S beni vurdular. Beni vurdular abi ya.
Tamam gördüm.
Ya abi şu, bu şansa bak.
Tamam sakin ol, alacağız o pisliği. Ben geliyorum sağa doğru. Ağacın arkasına saklandı hayvan. Sen sık dostum, onu ateş altında tut. Abi bir tane daha mal geliyor oğlum sana doğru bak.
Abi kaldır.
Oğlum oğlum beni vurdu. Püh, pislik ona vurdu dostum. Onu öldürmeye çalış. Kahrolası hayvan. O çok gitmek zorunda. Telefondan çüş.
Paraşütle. Paraşütle beni takip edin.
Onu kim alırdı lan?
Dur atlayalım. Ben saman
Telefondan dinleyenler için
Paraşütle
tarlası görünce atladım.
evladım.
beni takip
O ses. Öyle. O kimdi la o ögü bögülen? Hastaneye götürün çocuğu, yazık.
İçi.
Ahmet'e o hatayı yapsa Ahmet'e yerin dibine sokup sokup çıkarlardı. Ekran kartı konuşsan öyle. Nvidia yere gö göğe sığdıramıyorlar ama. Aha bir tane. Uh! Bir maymun arabayla gitti oli. Neşe gitti oli ya.
Maymun.
Bak.
Yok ya.
Oli keçisiz oyun tadı mı olur?
Canlandırır.
Al işte kafa üstü düşürdün bizi. Ay ya zaten ayağımda ayakkabı bile yok. Bu hallerime bak hele. Çıkart gidek oğlum, keçisiz olmaz bu iş.
Hayır şey, hey, keçiyi canlandırabiliriz de keçi oyundan çıkmış.
Keçi o zaman sinir krizi geçirmiş. O diyordu zaten. Ben inemiyorum lan. Neye basıyordu gemiye? Ha indim.
E.
<laughs> <laughs>
Ne bağırıyorsun? Oyun oyun.
Bana terbiyesizlik yaptın. Yayında gelecekler, bizi silerler oğlum. Oğlum şurada bir herif var.
Ah. Lan.
Ya vurma ya, boş ver.
Bas bas.
Aa bir tane maymun daha var oğlum.
Vur vur.
Oğlum bir de yolda durma, sakın durma. Çok kalabalıklar kanki. Sonumuz kötü, bunlarla uğraşmayalım dostum.
Dört can kaldı.
Ohoho, helal lan sana.
<laughs>
O bir de şu ağacın arkasına var öyle.
Ya.
<laughs> O sırttan gelen hepsi gece oğlum. Üç leşimiz var oğlum. Ölmek oldu oğlum adamlar.
Kafadan tak diye.
Bir de evin içine girdi oğlum, şu evin. Abi evin içinde.
Vurdum. Gel gel.
Pilotlu milotlu bir herif.
Al.
Şöyle öyle dört çarpı dibim var. Aa!
Al yanıyorum.
Bana ateş attı. Adamın biri varmış. Hırsından alev alev yanıyormuş oğlum.
Çayır çayır. Cayır cayır yanıyoruz.
Maka yanıyorsun Fuat abi olduk da onu benim üstüme atacağına düşmanların üstüne açardın ya, cephane yazık öyle. Gördün mü öyle?
Aha geldi.
Vaha beni vurdu. Bana sıkmak oluyor öyle. Dikkatli olma.
Ah bana da sık.
Oo adam hepimizi öldürdü. Adam acıma yok la adamda la.
Hile bu ya.
Maga maga.